Kadar gelmişsin. Bir çiftimiz de evlenecek. Nikah şahidi olur musun dediler. E, elimize yapışacak hali yok ya. Biz de bu çiftin nikah şahidi oluruz dedik. Her şey hazır. Saha ve zemin nikah yapmaya müsait. Nikah memurumuz, belediyeden görevlimiz burada mevcut. İki tane şahit burada mevcut. Gelinle damat hemen yanımızdalar. Bize de nikah şahidi olmak düşer. Bugüne kadar, hadi onun da havasını atayım, nikah şahidi oldum. Hiçbir çift Allah'a çok şükür ayrılmadılar. İnşallah bu güzide çiftimiz de ayrılmazlar. Nikah şahitleri en azından sağlam. Değil mi dayı?
İnşallah.
Heh, heh.
Evet. Evet.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet. Evet. Ayrılmayacak.
Ayrılmayacaklar.
Ayrılmayacak.
E, Allah gecinden versin.
Amin.
Hakkın rahmetine kavuşana kadar bunlar mutlu olacaklar dayı.
Ölünceye kadar. Ölünceye kadar.
İnşallah. Nikah memurumuzu da bir tanıyalım.
Mehmet Aytekin, Kayseri ili, evet Kayseri ili, Melikgazi ilçesi, Hisarcık Belediyesi evlendirme memuruyum.
Sadece hazır.
Hazırım efendim.
Çiftimizin, genç çiftimizin şeyleri. Evet, çiftimizle tanışacağız ama her yerde olduğu gibi önce hanımlar. Şöyle bir oturayım ben sizin aranıza. Buyurun, buyurun, buyurun. Çekinme ya. Allah Allah. Nikahtayız burada. Nasılsınız?
Sağ olun.
Maşallah.
Sizler nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Damat paraya da kıymış maşallah.
Evet.
Bilezikleri damat mı taktı efendim?
Evet.
Damat bey maşallah zengin herhalde.
Evet.
He? Var mı hali vakti yerinde herhalde?
Çok şükür. Çok şükür.
İsminizi bağışlarsanız.
Sultan.
Sultan Hanım.
Hı hı.
İnşallah evinizin de sultanı olacaksınız.
İnşallah.
Efendim e, özel hayata giriyor biraz ama cevap vermek zorunda da değilsiniz. İlk evliliğiniz mi Sultan Hanım?
İkinci.
İkinci evliliğiniz.
Hı hı.
İlk evliliğinizden beyiniz mi vefat etti, ayrıldınız mı? Ne oldu efendim? Sakıncası yoksa tabii.
Öldü. Vefat.
Beyiniz vefat etti. Yaş kaç?
Hı hı.
Sorması ayıp.
otuz altı.
otuz altı yaşındasınız.
Evet.
Ana, benden ufaksınız.
Evet.
Nasıl tanıştınız? Nasıl oldu bu iş?
Tanıdık arkadaşların sayesinde oldu.
Tanıdık arkadaşlar sayesinde oldu.
Hacı'nın. Hı hı.
Görür görmez aşık oldunuz mu efendim?
Gördüm. İyi insan.
Beğendiniz.
Beğendik.
Hakikaten insan şöyle bir bakınca boyu, posu, saçı, enda...
Ben değil, ben değil, damat ben değilim.
Damat sen değil misin?
Babam damat.
He?
Babama veriyoruz. Damat ben değilim, Şoray Bey.
Ee, şuraya bir tokat. Bir tane dedik dayı, bir tane dedik. Şuraya da bir... Sağ ol dayı. Da- damat kim?
Damat babam bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumlu.
Hı?
bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumlu.
Ne?
Hasan Mazlum.
bin dokuz yüz
yirmi sekiz doğumlu.
Yani yet- yetmiş sekiz.
yetmiş dokuz yaşında. yetmiş, yetmiş dokuz.
yetmiş sekiz.
Yaşını hanımlar küçültür, sen küçültme yaşını. Yanlış yere mi oturdum ben? Şöyle bir geçeyim, şöyle bir. Böyle aranıza oturabilir miyiz acaba? Bırakmıyor da ya gelini.
He.
Bırak. Dayı az öte git, tamam. Bir konuşacağız, kalkacağız. Ayırma niyetimiz yok sizi. İsim ne dayı?
Hasan.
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 Hasan dede.
Hasan Mazlum. Hasan Mazlum.
Hasan.
Dede. Hasan Mazlum.
Kaç çocuk var? Biraz biraz düşünürsün tabii.
Beş. Beş. Beş.
Beş. Kaç torun var?
On altı.
Maşallah. otuz altı yaşında gelin, yetmiş dokuz yaşında damat. Siz yaşını biliyordunuz değil mi efendim?
Evet.
Görür görmez aşık oldum, pek beğendim dediniz az önce.
Çok beğendim.
Hakikaten insan şöyle bir bakınca bir Sean Connery, efendime söyleyeyim bir George Clooney havası var. Hele güldüğü zaman karizma. Yani ne diyeyim yani. Hasan dede
Buyur.
yetmiş dokuz yaşında hanım dırdırı çekilir mi ya?
Çekilin ya, niye çekilmesin? Allah yazmış ben aldım.
Allah yazmış, sen aldın.
He, Allah yazmış ben aldım. Aradım buldum, ta Ankara'dan getirdim.
Ankara'dan.
He hem de.
Kendi çıktın dağlara hanım mı aradın ki?
Dağlara çıktım, hanım aradım.
O kadar mı yandın hanımsızlıktan?
Yandım beni vurdu.
Bu yaşta.
Ya. elli sekiz gün oldu aradım böyle, yandım, aradım buldum.
Kaç gün olmuş o öleli?
elli sekiz gün.
elli sekiz gün.
elli sekiz gün.
Sen hanımının ölmesini bekliyordun bir daha evlenmek için dedem be.
Bebedini bekledim, evlendim.
elli sekiz günde gittin apar topar hemen bir hanım buldun.
E, ta Ankara'ları gezdim buldum, Allah yazmış.
Anne rahmetli olduğunun ertesi günü bulsaydın gene evlenir miydin?
Yine evlenirdim. Allah yazmış, alnıma, alnıma yazmış.
Hanımsız bir hanımsız hanım alnına kafaya yazmış yazmış.
Ya, ya, ya yazmış, Cenab-ı Allah yazmış, ben de aradım buldum.
Kafa fıl. Sen hanımsız bir gün duramıyorsun mu ya?
Duramadım, bir saat duramadım.
Bir saat duramıyorsun hanımla.
He.
Ben yalnız Hasan dedenin yanında kendimi biraz emsali hissettim. Hiç öyle bir dede diyoruz ama lafın gelişi. Bir dedenin yanında oturuyormuş duygusunda değilim yani. Ee, akrabalar mı, araya, komşular mı aracı oldu?
Komşular oldu.
Aracı oldu.
Hı hı.
Siz de bir bakayım dediniz.
Evet.
Baktınız.
Baktık, gördüm.
Beğendiniz.
Ankara'dan beğendim, buraya geldim.
Gelirken bazı şartlar sundunuz mu? Bileziktir, evdir, arabadır, tarladır.
Hayır. Hayır.
Gönül.
Safi nikah.
Resmi nikah istiyorum dediniz.
Resmi nikah.
Resmi nikah için de hazırız.
Hı hı.
Hazırız yani. Az sonra otuz altı yaşındaki gelinimizle yetmiş dokuz yaşındaki damadımızı, ki kendisi kaçıncı evlilik bu senin?
Dört.
Üçü öldü mü?
Birini, biri başını aldı gitti, ikisi öldü, bir tanesi de bu.
Başını alıp giden ilki mi?
Başını alan giden bir.
Birinci.
Evet.
Niye aldı gitti başını?
on sekiz milyonumu götürdü.
on sekiz milyonunu götürdü.
on sekiz milyonumu götürdü.
Aldı gitti.
Sene seksende. seksen beşte.
Sen ne kadar evli kaldın birinci hanımla?
Hı?
Birinci hanımla ne kadar evli kaldın?
Birinci hanımla aşağı yukarı on altı yaşında evlendim.
Sen duramıyorsun mu evlenmeden?
Duramıyorum.
İlla hanım olacak.
Hanım olacak. <laughs>
Ya kör ölür, tövbe tövbe yok. E, horoz ölür gözü çöplükte kalır diyeceğim ama yani. Ya dayı yetmiş dokuz yaş artık bir ayak çukurda.
seksen yaşına varsam gene evleneceğim. Sala diye yatsam gene evleneceğim.
Peki efendim e, konu komşu akrabalarınız falan ya biraz yaşlı falan demediler mi?
Söylediler.
Siz ne dediniz?
Yaşlısın dedim. Benim bu kaderim dedim.
Yani aşık oldunuz mu?
Oldum.
Oldum diye. Oldum. Ben de, ben de oldum. Aradım buldum.
Ya görür görmez şöyle bir için cüze.
Görür görmez içerim şöyle bulgur gibi kaynadı.
Bu yaşta bıngır gibi.
Bulgur gibi kaynadı. Bunu da bana bulgur gibi ciğeri kaynadı, aldım geldim. Daha bir diyeceğim var mı?
Yok canım, kime ne?
Ya, kime ne, herkesin karınca kaderince.
Kime ne? Ee, iki hanımı defnettin. Bir hanım on sekiz milyonunu aldı gitti.
İki hanımı defnettik. Bir tanesi de, bir tane, bir tanesi de kaçtı gitti. Efendime söyleyeyim. Bu Allah bunu başına bir iş gelirse, gelmesin de gelirse bir daha öğreneceğim. Bir daha öğreneceğim.
Sen kendine iyi bakıyorsun ablası. Sultan Hanım.
Hı hı.
Allah korusun sana bir şey oldu. Sen daha mezarlıktan çıktı Hasan dayı seni defnetti. Allah gecinden versin, Allah göstermesin. Hemen fıldır fıldır hanım aldı. Sen bir sene nasıl bekar durdun?
Bulamadım.
Aradın yoksa?
Aradım.
Buldun, üç gün sonra seni soyup soğana çevirdi gitti.
O, ondan sonra üç aradım, buldum. Üç gün durdu, kaçtı öttü. Bir sene daha durdum. Vay bu evlenemez. Bunun parası bitti. Evlenemez. Bunun parası bitti. Gayrı bu delirecek. Kafasını bozacak.
Yani sen
Yani komşular dedi.
sen hanım olmazsa delirir misin?
Ya işte sağa sola düştük, bulamadık. Ondan sonra da lan kahren düştük yollara. Saimbeyli, Adana, Kozan, Niğde, Zeytinbirliği.
Daha dere tepe hanım arıyor sen.
Deretepe, bu yanını efendime söyleyeyim, Aksaray, Yeşilhisar, her yeri kıvrandık, yok.
Kıvranıyorsun.
Aradık ha.
Avrat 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 diye.
Taht altımızda, taht altımda aradım. Söyle diyeceğim, derdimi söyle diyeceğim oğlum. Yani derdimi söyle diyeceğim.
Söyle dedem. Tabii.
Ondan sonra aradık, daradık, Sayın Beyliği bulduk. Efendime söyleyeyim, ee, yalakları bulduk, Pınarbaşı'nı bulduk, filan yerde avrat var. Piyasada satılacak. Yani gel, yürek, alnımın yazgısı değil.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Gel bak buraya. Ne istiyorsun? Üç milyon. Üç milyon çok. Ya üç milyon istiyorsun. Üç milyon çok. Üç milyonu vermem. Ne verin? Ben öldüm, adam arıyorum. Ben de öldüm, adam arıyorum. Ben de seni alacağım. Ne istiyorsun? Üç milyon. Üç milyon vermem. Ne vereyim? Sana helalından bir milyon, bir buçuk milyon para vereceğim. Parayı ver. Al para. Nerede?
Sultan Hanım siz bir para istediniz mi?
Onu mu söyleyeceğim, benim söyleyeceğim oğlum. Ondan sonra
Devam et dayım.
al sana bir milyon beş yüz lira. Evin nere, şehrin nere, nerede oturuyorsun, e, anahtarın nerede demedik. Aldık geldik. on yedi sene yaşadık. on yedi sene yaşadık. Bu on elli yedi gün oldu evlendik. Öldü.
Allah rahmet eylesin.
elli yedi günde geldik.
O da, o da ufak mıydı sizden?
Hı?
Üçüncü hanım sizden ufak mıydı? Kaç yaş küçüktü?
seksen yaşındayız.
seksen yaşındaydı.
He.
Ondan çocuk
Çocuk olur mu seksen yaşındaki adamdan? Cahil mısın bile birader?
boş bulunup sordum. Doğru, on sekiz sene önce evlendiğinize göre altmış iki. Tıbben mümkün değil.
He.
Tı, tıbben mümkün değil.
Aradım buldum.
Ee, siz bir, bir şey istediniz mi efendim kendisinden? Bir para ister. İstersiniz canım yani. Gelinler isterler. Tarla isterler, ev isterler. Damadın yaşı önemli değil. Ne bileyim apartman isteyen var. Ne bileyim beşi bir yerde olmazsa bazı yerde gelin gitmiyorlar. Kız evi naz evi biraz yani.
İstemedim.
Asıl olan beyefendinin yakışıklılığı mıdır efendim?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.